Günaydın dostlar. Bugün beş Aralık iki bin yirmi üç Salı, saat sekiz güncel haberlere baktığımızda. Resmi gazetede bugün, beş Aralık iki bin yirmi üç tarihli ve otuz iki bin üç yüz doksan sayılı resmi gazete. Çeyrek altın fiyatları bugün kaç T L oldu? beş Aralık iki bin yirmi üç güncel altın satış fiyatları. Brent petrol fiyatı ne kadar oldu? Dolar kuru bugün ne kadar? beş Aralık iki bin yirmi üç dolar euro fiyatları. Son dakika haberi. İsrail'den iki okula hava saldırısı. Çok sayıda ölü var. İYİ Parti. C H P'nin yerel seçimde işbirliği teklifini reddetti. Transfer haberleri, Galatasaray'da o isim on milyon euroluk teklifte yolcu. Transfer haberleri, Krunic adım adım Fenerbahçe'ye. Flash teklif gün yüzüne çıktı. Transfer haberi, Galatasaray'da pazarlıklar sürüyor. O yıldızın bonservisi, Osayi Samuel'in N C'ye yaptığı müdahale penaltı mı? Erman Toroğlu yorumladı, Erman Toroğlu değerlendirdi. O pozisyonda elle müdahale var mı? Beşiktaş transfer haberi. Başkan Hasan Arat kolları sıvadı. Önce Chelsea sonra P S G Ziraat Türkiye Kupası'nda dört tur heyecanı başlıyor. İşte turnuvada maç programı. İsmail Kartal'dan Beşiktaş derbisi öncesi flash sözler. Fenerbahçe dört ila bir E M S Yapı Sivasspor. Maç sonucu özet. Mauro Icardi'den flash açıklama. Bileğimdeki Türk bayrağı, işte Süper Lig'de güncel puan durumu. iki bin yirmi üç bölü yirmi dört sezonu on dört hafta. Transfer haberi. Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye Çağlar Söyüncü çalımı. Trabzonspor'da N V K M geri mi dönüyor? İşte o fedakarlık. Fenerbahçe'de Miguel Crespo sakatlandı. Galatasaray'da Okan Buruk'tan flash hamle. İşte o iki kritik maçtaki savunma planı. Trabzonspor'da Bakasetas ile yollar ayrılıyor mu? Sivasspor'dan Fenerbahçe maçı sonrası sert tepki. Türk futbolu adına kara bir gece. Transfer haberi. Galatasaray'da şok gelişme. Zaniolo geliyor, yıldız isim gidiyor. Yukatel Adana Demirspor'da Patrick Kluivert dönemi sona erdi. Transfer haberi. Galatasaray'a şaşırtan takas teklifi. Icardi'ye karşılık Galatasaray haberleri. Okan Buruk'tan flash Barış Alper Yılmaz kararı. Süper Lig ekibinden Burak Yılmaz hamlesi. İşte yeni takım transfer haberleri. Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'a Thomas Partey müjdesi. Galatasaray haberleri. Cedric Bakambu'nun performansının sırrı ortaya çıktı. Çarpışma Çilgin sayısal loto çekilişi dört Aralık Pazartesi, sayısal loto sonucu sorgulama ekranı. Milli Piyango Profiterol tadında Fit Yulaf tatlısı lezzetli yiyecek beğenen yüz televizyon A Spor canlı yayın Torino üç ila sıfır Atalanta maç.
Sonucu özet Trabzonspor'dan sakatlık açıklaması. Nicolas Pepe, Servet Çetin. Fenerbahçe hak etti. İrfan Can Kahveci. İlk derbi galibiyetimizi almak istiyoruz. Transfer haberleri Fenerbahçe'den beklenmedik hamle. Sürpriz isim Trabzonspor'da ayrılık. Nenad Bjelica eski öğrencisini istiyor. Jude Bellingham'dan olay Arda Güler sözleri. Fenerbahçe haberleri Batshuayi veda ediyor. İşte yeni takımı Fırt. Geri döndüğüm için çok mutluyum. Ziraat Türkiye Kupası'nda dört tur maçlarının hakemleri açıklandı. F. Bahçe'de büyük sürpriz Edin Dzeko E M S Yapı Sivasspor maçı sonrası konuştu. Canlı altın fiyatları. beş Aralık Salı iki bin yirmi üç çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç T L? Celta Vigo bir ila bir Cadiz. Maç sonucu özet. Galatasaray transfer haberi. Hakim Ziyech ayrılıyor mu? Arsenal ve Real Madrid transfer haberi Ronaldo'nun takım arkadaşı Galatasaray'a geliyor. Galatasaray haberleri Kopenhag'dan Okan Buruk'a tepki. Şok sözleri Rıza Çalımbay Fenerbahçe Sivasspor maçını takip etti. Galatasaray haberleri Okan Buruk'un vazgeçilmezi oldu. Yeri garanti Ferdi'yi izlediler. Buruk'a yanıt verdi. Efsaneler buluşuyor Kadıköy'ün yiğidi. O, dinlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.